Yarınki maçta başarılı oluruz. İnşallah tribünde olursak el salladım, bir de formayı alacağız inşallah.
<laughs> İnşallah.
elli sekiz numara.
Recep abi.
Ee, abi Allah razı olsun yani bunu düşünmen, hatırlamanız bile beni gururlandırdı.
Benim. Bunu inşallah.
Mesela ben bu elli sekiz numaranın formayı giymeyi her, her yerde söylüyorum. Mesela Sivas'ta olduğum için gurur duyuyorum ve bu formayı bir Sivas aşığı olarak giyiyorum. Sivasspor aşığı olarak giyiyorum. Ben Sivasspor'da oynarken hani, e, çok başka farklı duygularla oynuyordum. Bunu da sahaya çıktığım zaman her zaman gösteriyorum. Şimdi de bunu sahada taşımaya çalışıyorum yani elli sekizi. E, bunu biraz başardığımı da düşünüyorum. Çünkü ben mesela karşılaştığım yerlerde işte elli sekiz numarayı forma giydiğim için feribotta olsun geçen geliyor işte Sivassporlu, Sivaslı bir kardeşim geliyor. Abi sen Sivassporluydun işte biz seni çok seviyorduk falan filan. Bunun bile hatırlanması beni onurlandırıyor, mutlu ediyor. Yani bu, hani çok büyük bir şey değil. Bunun hatırlanması bile, e, yani çok bir şey beklemiyoruz biz. Bir menfaatimiz yok. Bunun hatırlanması bizi onurlandırıyor, gururlandırıyor. Ben de, e, dediğim gibi yani bu formayı taşımaktan son derece mutluyum. E, yani futbol hayatım sürdüğü sürece de elli sekiz numaralı formayı layıkıyla taşıyacağım. E, İnşallah şehrimizi en iyi şekilde temsil etmeyi düşünüyorum.
Hepimiz temsil edeceğiz.
Hepsi, hepimiz en iyi
Biz kendi
Aynen, evet.
şekilde temsil ediyoruz.
konumuzda siz sağlamak.
Bizim de hedefimiz belli. İstanbul'da bir taraftar kitlesi yapıp, yani Sivas'ın çok olduğu bir ilde taraftarın da sağlam olması için uğraşımız o zaten bizim. Ama hiçbir zaman fanatik, küfür eden, hakaret eden taraftar değil, aklı başında sade takımı destekleyen ve memleketinin en güzel gittiği yerde, e, misafir olarak gittiği yerde destekleyen bir taraftar kitlesi yapmaya çalışıyoruz. Yani grup kuran olmak istemiyoruz. Çünkü ben on bir yaşından beri tribün gençliği.
Yapmadığımız sürece.
Güzel bir tür e, taraftar gençliği yapmak istiyoruz. Yani sen ne bilirsin, bazı taraftar gruplarını düzgün sahaya sağ, sağlam gelmezler. Biz sağlam gidip sağlam destek veriyoruz.
Evet.
Yani mesela bu hafta dört yıl maçına gittik. otuz kişiydik ama iyiydik. Yani kendimizi bize hem eğlence hem orada, orada Sivas yazması bizim için önemli. Orada Sivas yazması bizim için gidiş noktasıdır.
Uzun zaman sonra da stadın kapıları ilk defa açılmış deplasman tribünü.
Öyle mi?
<laughs> Yani kilitler paslanmıştı, sayenizde açtık diyorlar.
<laughs>
Yani güzel bir şey oldu.
Maçı da kazandık çok şükür.
Yine diyoruz yani yarın bir aksilik olmazsa olimpiyatta maç, olimpiyatta geleceğiz. Yani Balıkesir'i destekleme, senin, senin orada olmandan dolayı bunu yapmaya çalışacağız.
Yani senin hatırın.
Gücümüz yettiği kadar. Ama nedir? İnşallah e, Ethem kardeşimin dediği gibi Sivas Balıkesir Galatasaray'dan sonra eşleşirse dostluk için güzel Balıkesir'de olursa geliriz.
Vallahi ben şimdi açıkçası
Maç Balıkesir'de olursa.